Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Çorum İl Başkanı Sayın Mehmet İhsan Çıplak Bey'i sahneye davetimi arz ediyorum.
Ülkü Ocakları İl Başkanı, Merkez İlçe Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlarımız, Ülkü Ocakları İlçe Başkanlarımız, Kamusen Başkanımız, Kamusen'e bağlı sendika başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, bugün buraya gelirken ülkücü olmanın ve ülkücü kalabilmenin vakarıyla geldiniz. Buraya gelirken emperyalizme baş kaldırışı sesi olarak geldiniz. Buraya gelirken bin dokuz yüz altmış dokuzda yılından bugüne kadar tüm şehitlerimizi bizler buradayız, bizler sizlerin yanınızdayız demek için geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dava arkadaşlarım, hayalleri olmayan, hayallerinin hedefleri hedefe çevirmeyen, hedeflerini birer birer hayata geçirmeyen toplumların başka hayallerin malzemesi haline dönüşmesi kaçınılmazdır. Peki neydi bizim hayallerimiz? Hayallerimiz Büyük Turan ülküsü. Hayallerimiz Türk Cihan Hakimiyeti. Hayallerimiz Nizam Alem İlahi Kelimetullah'tı. Bu hayallerimizin gerçeğe dönüşmemesi için kurulan senaryoya karşı çıkan biz kimiz diye kendimizi sorguladığımızda biz devleti ele geçirmeye geçirenlerin kurduğu göstermelik junta mahkemelerinde İstiklal Marşı'nı haykırarak milletin istiklaline sahip çıkanlardanız. Biz ya istiklal ya ölüm parolasıyla ölümü öldürenlerdeniz. Biz varlığı Türk varlığına armağan edenlerdeniz. Biz celladından helallik isteyen, geride kalanlarımıza, davamıza miras bırakanlardanız. Biz Türk milletinin kendi dikeniyle kanayan gülleriyiz. Biz geceyi aydınlatan umut ışığıyız. Biz milliyetçi ülkücü hareketiyiz. Ne on iki Eylül öncesi ne de kahpe on iki Eylül'leri unuttuk. Başta başbuğumuz Alparslan Türkeş olmak üzere ebediyete intikal etmiş dava adamlarının tarih huzurundaki haklılığımızın bilinciyle idam sehpalarında bir cennet bahçesine girercesine yürüyen dokuz yiğit ülküdaşımızın ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bizler evlatlarımıza bırakacağımız en büyük mirasımız ülkücülüğümüzdür.
Yüce Mevlam bu uğurda yaşamayı, yaşatmayı nasip eder inşallah. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Bin ölür, bin diriliz. Ne mutlu Türk'üm diyene.